Bugün 9'u öğrendik biliyorsun. Ben de şimdi böyle sayılar yazdım. Hamurdan. Sen de yapabilirsin. Şöyle uzun bir yılan yapalım. Görebiliyor musun bilmiyorum. Yılan döndü, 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 döndü. Uykusu geldi. Mışıl mışıl uyudu ve al sana 9. Bir daha yapayım mı? Yılan gitti. Çok yoruldu. Artık yavaş yavaş uykusu geldi. Başı düşüyor aşağı. Evet. Şöyle kıvrılsın kıvrılsın uyuyacak çünkü artık. Horr diye uyudu. Ve gördüğün gibi yuvarlak kuyruk bir dokuzumuz oldu. Sen de sayılar yap, tamam mı oyun hamurundan? Hatta bol bol sayıları yazmayı unutma. Beceremiyorsan önce annen sana böyle noktalar yapsın. Noktaların üzerinden git. Sonra boş olan yere kendin yazmayı dene. Bekliyorum ben de senin hamurdan sayılarını.